Tamam.
Merhabalar. Bugün size her anlamda ilkleri gerçekleştiren bir ressam, aynı zamanda arkeolog, aynı zamanda da bir müzeciden bahsetmek istiyorum. Osman Hamdi Bey. Osman Hamdi Bey 1842 yılında İstanbul'da dünyaya geliyor. Babası o dönemin güçlü sadrazamlarından ve aynı zamanda da maden mühendisi, yani ülkenin ilk maden mühendislerinden. Kara kalemleriyle etrafında oldukça dikkat çekmeye başlıyor. Kendisi de sanata eğilimli gerçekten de. Fakat ailesi onun hukuk eğitimi almasını istiyor.
Osman Hamdi Bey hukuk eğitimi almak yerine orada güzel sanatlara kaydolup
Hukuk eğitimi alması için de onu Paris'e gönderiyor. Güzel sanatlar alanında ilerlemek istiyor ve o dönemin ünlü ressamlarından Gérôme'den de dersler almaya başlıyor. Yani onun atölyesine gidiyor, onunla usta çırak ilişkisi kuruyor. Daha sonra Osman Hamdi Bey Paris'te 12 yıl kadar kalıyor. Orada birçok sergiye de katılıyor. Fakat orada büyük bir sergiye gönderdiği 3 eseri şu anda kayıp. Yani yok. 12 yılın ardından Osman Hamdi Bey ülkesine geri dönüyor. Ülkesine geri dönmesiyle birlikte onu ilk olarak aslında Kadıköy Belediye Başkanı olarak atıyorlar. Bu görevi bir yıl boyunca sürdürüyor. Onun akabinde Osman Hamdi Bey bunu çok yapmak istemediğine karar veriyor ve daha çok arkeolojik kazılara yöneltiyor kendini. Yani o dönemde gerçekten de buna da ihtiyacı var bu toprakların ve Nemrut Dağı'nın orada gerçekten de büyük kazılar yapmaya başlıyor. Derin kazılar yapmaya başlıyor. Oldukça önemli eserler buluyor. Hatta bu eserler o dönemde yani hani çok önemli bir yer tutuyor. Bunun da devamında Sanayi Nefise Mektebi o dönemde işte kurulmaya başlıyor ve aslında bunu temellerini atan ilk isim de Osman Hamdi Bey. Sanayi Nefise Mektebi bugünün Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi. Oranın da dekanlığını da aslında yürütmeye başlıyor ve önemli atılımlar yapıyor. Bunları paralel olarak yürütürken tabii ki sanatsal çalışmalarını da geri planda bırakmıyor. Her zaman eserlerini yapmaya başlıyor. O dönemin ve bugünümüzün en önemli eserlerinden biri olan Kaplumbağa Terbiyecisi, Arzuhalci, ikinci eşi olan Naile Hanım portresi, Silah Taciri, Mimozalı Kadın eserlerini veriyor. Hepsi de gerçekten de bizim resim kültürümüzde, yani o dönemi çok iyi yansıtan ve Osman Hamdi Bey'in kafasındaki o aydın Türk imajını da çok iyi veren resimlerden bazıları gerçekten de. Daha sonra arkeolojik çalışmalarına devam ediyor Osman Hamdi Bey ve bunlar sığmıyor. İlk olarak Aya İrini'de tutuyorlar bu eserleri. Daha sonra Çinili müzehanesine geçiyor Fakat Osman Hamdi Bey bir bina yapılmasını istiyor ve aslında günümüzde de hala çok önemli bir yere sahip olan İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin binası yapılıyor ve eserler oraya götürülüyor. Ve bu 28 yıl boyunca da Osman Hamdi Bey oranın müdürlüğünü yapıyor. Osman Hamdi Bey anlattığım üzere yani her alanda aslında ülkeyi besleyen gerçekten önemli bir sanatçı. Belki de resim, işte arkeoloji ve müzeciliği birleştiren önemli bir insan, önemli bir ressam. Bugün size Osman Hamdi Bey'den bahsetmek istedim. Umarım ilham almışsınızdır.
Kendisi sevgiler.
Gerçekten ilham verici bir insan. Umarım ilham almışsınızdır. Sevgiler.